Kısıtlı imkanlar kullanan, zoraki yetiştirip harcayabilen bir Müslümanın bir sıralaması olması gerekir. Bu sıralama fıkhen bir, kendi canını ayakta tutmak. İki, sorumlu olduğu eşini ayakta tutmak. Üç, doğurduğu, büyüttüğü çocuğunu ayakta tutmak. Dört, ebeveynini, annesini babasını ayakta tutmak. Beş, diğerleri şeklinde bir sıraya tabi tutulur. Elbette hiç sıraya tabi tutmadan herkese verebilecek bolluk sahibi olan için değil bu kural. Kim için? Birine verse öbürü aç kalacak düzeyinde. Birine ayakkabı alabiliyor, öbürünü alamıyor düzeyinde. Önce kendisi, eşi, çocuğu, ebeveyni, sonra diğerleri, halalar, teyzeler vesaire şeklinde bir sıralama yapar mümin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.